Merhaba, Doktor Esra Çelik Şenel. Sizden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyoruz. Ee, sadece kaş asma mı yapıyorsunuz diye sordu bir hastamız. Ee, yanak bölgesi ya da bir başka bölge asılamaz mı dedi. Evet, e, yanak bölgesi, şakak bölgesi, boyun bölgesi de asılabilir. Asılabilen bölgeler arasında. Fakat en çok revaçta olan ve hastalarımızın en çok asılmasını istediği, yani yukarıya doğru kalkmasını istediği bölge kaş bölgesi. O yüzden kaş asmayı ayrı bir e, konu halinde çekmiştik videosunu. Yanak e, bölgesinden isterseniz bahsedeyim öncelikle nasıl yaptığımızı. Şöyle yapıyoruz. Yanak bölgesinde burada minik iki tane delik açıyoruz. İki tane saçlı deri içerisinde açıyoruz. Sonra özel bir aletle aşağıya doğru iniyoruz derinin altından. Burada sarkmış olan dokuyu yakalıyoruz çengel gibi bir aletle ve yukarıya doğru iple çekiyoruz. Yani U şeklinde bir dikişle yanağımızın bu bölgesini yukarıya doğru çekebiliyoruz. Ee, bu yapılan askının diğer askılardan farkı, birincisi cerrahi iplik kullanıyoruz. İkincisi ise iplik yanağınızın bu ortalarına kadar gelmiyor. Çünkü erimeyen iplik kullanıyoruz ve yanağın orta kısımlarından geçen ipler bazen çok ciddi komplikasyonlara sebep olabiliyor. E, iplik görünmeyen alanda kalıyor. Fakat e, cildin sarkmasına sebep olan S M A S tabakasını yakaladığımız için e, yüzü kaldırmaya yardımcı oluyor. Etkinliği ne kadar? E, bunu özellikle söylemek lazım. Kaş bölgesinde çok daha iyi oluyor kaş, e, askı bence. Yanak bölgesinde de çok iyi olabiliyor fakat e, tam bir böyle e, net bir çene hattı bazen oluşturmayabiliyor. Çünkü yanak bölgesi bazı hastalarda çok ağır oluyor. Ve bu ağırlığı tek bir iplikle kaldırmak gerçekten zor. O yüzden ben hastalara diyorum ki bakın, tek bir iplik sizin yanağınızı ne kadar taşıyabilir? Eğer çok ciddi bir gerginlik istiyorsanız, çok ciddi bir lifting istiyorsanız eğer, e, o zaman yüz germe yapalım. E, askı sizi tam olarak mutlu etmeyecektir. Veyahut da face tight yapalım, yağ enjeksiyonuyla destekleyelim gibi başka kombinasyonlar sunuyorum hastaya. E, ama hasta diyorsa ki hayır ben e, ne kadar kalkarsa o kadar kalksın istiyorum. O zaman yanak bölgesini bahsettiğimiz şekilde asıyoruz. E, bazen bu yanak bölgesindeki derinin altından minik diseksiyonlar, kapalı diseksiyonlar yapıp, yani deriyi altındaki dokudan ayırıp e, yukarıya doğru hareketini kolaylaştırmaya çalıştığımız durumlarda e, olabiliyor. E, astığımız gibi tabii kalmıyor. Mutlaka bir üç ay sonra bir miktar aşağıya iniyor. Fakat hiçbir zaman da eskisi kadar e, düşmüyor yüz. Etkinliği ne kadar sürüyor? Kimi hastada iki sene, kimi hastada altı seneye kadar uzayabiliyor. Fakat tabii gene kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. Aynı şekilde boyun bölgesini de asabiliyoruz. Boynu da nasıl asıyoruz? Farklı olarak diğer bölgelerden. Boyun bölgesini asarken Eriyen ip kullanıyoruz. Çünkü o bölgede ip erirken bir çeşit, bir şekilde reaksiyona sebep oluyor. Yani doku içerisinde bir kimyasal olay başlıyor erirken ve o bölgede sıkılaşma da daha iyi oluyor eridikten sonra. Onu da nasıl yapıyoruz? Gene boynun altında birkaç noktadan giriyoruz. Sonra da kulak arkasına doğru uzanarak gene U şeklinde iki tane dikişle e, boynumuzu geriye doğru kulak arkasına sabitleyecek şekilde asabiliyoruz. Bunlar çok ağrılı uygulamalar değil. E, bazen şakak ve e, yanak askısında minimal bir ağrı olabiliyor. Çünkü burada kaslar vesaire var. Gerginlik hissedebiliyor hastalar ama bir iki gün sonra o ağrı geçiyor. E, Ağrı kesicilerle kesilemeyen bir ağrı değil. Bir de e, askıdan bahsederken e, size dudak askısından da bahsetmek istiyorum. E, evet, lip lift yapılabilir, yapabiliyoruz. Fakat lip liftten sonra, yani dudağı kaldırmak için kullandığımız e, kesilerden sonra bazı hastalarda çok kötü izler kalabiliyor. Bu çok sık olmasa bile özellikle koyu tenlilerde ya da yara iyileşmesiyle ilgili bir problem olduğunu bildiğimiz hastalarda göz göre göre lip lift yapmayı hastaya önermiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Burun içinden girdiğimiz e, minik bir delikten e, bu filtrum dediğimiz e, eros yayının olduğu bölgeye doğru minik e, derinin altından ince bir iplikle giriyoruz. Gene bunu e, eriyen ipliklerle yapıyoruz. Sonra dudağın bu üçgen kısmından dönüyoruz yukarıya doğru, burun tabanına doğru gene U şeklinde bir dikişle dudağı yukarıya doğru asabiliyoruz. Bunun tek dezavantajı ne olabilir? E, iplik eriyene kadar dudağın üstünde e, sizi rahatsız eden katlantılar ve hoş olmayan bir görüntü e, olabilir. Her hastada olmuyor ama eğer bu mesafe çok uzunsa ve hasta yaşlıysa e, o bölgenin toparlanması zaman alabiliyor. Fakat e, uyguladığımız hastalarda dudak askısının da hastaları gayet mutlu ettiğini görebiliyoruz. Bu konuda da sizi bilgilendirmek istedim. Yani sadece kaş bölgesini asmıyoruz, yüzümüzde birçok bölgeyi asabiliyoruz. Görüşmek üzere, sevgiler.